Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde de bu hafta beş artı bir bilen dört kişi oldu. Bu hafta çıkan rakamlar üç, on bir, yirmi, yirmi beş, yirmi sekiz artı altı çıktı. Biz de bu hafta bir tane üç, bir tane de iki artı bir yakaladık. Şimdi size onu gösterelim. Bakın on bir, yirmi beş, yirmi sekizi bilmişik gördüğünüz gibi burada. Artı iki yazmışık burada zaten. Burada üçü bilmişik. Bakın burada bile on bir, yirmi sekiz yazmışık bakın. Hep on birleri ben zaten çekmiştim banko gibi. Bakın on bir, yirmi sekiz artı altı. Bakın burada da bilmişik gördüğünüz gibi. Diğerlerinde de fazla bir şey yok zaten yine. Gördüğünüz gibi. İşte burada bakın on birleri çektik. Birleri yine biz çekmiştik ama iki tane bir çekmiştim. Bu sıra. Üçüncü de biri de burada çekmiştim. Bakın bir, iki, üç tane bir çekmiştim yine de ben. İşte başı gördüğünüz gibi üç çıktı. Bakın on birleri bakın kaç tane on bir çekmişik. Bakın on bir, on bir, bakın on bir, on bir, bakın on bir hep gördüğünüz gibi dört tane yerde bile on birleri basmışık hep gördüğünüz gibi. Bakın burada da on bir, yirmi sekizi bilmişik ve artı altıyı bilmişik gördüğünüz gibi. İşte biz de buradaki sistem türlerine göre oynuyoruz işte. Bakın on bir, yirmi beş, yirmi sekizi burada bilmişik. Burada üç tane sayıyı da burada bilmişik gördüğünüz gibi. Diğerlerinde başka bir şey yok. Bir tane üç artı bir ve bir tane de pardon bir tane üçümüz var. Bakın on bir, yirmi beş, yirmi sekiz. Bir tane de iki artı birimiz var. Bakın on bir, yirmi sekiz artı altı olarak var gördüğünüz gibi. Bu hafta da bu şekilde kaldık yine. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistem türünden oynamış olsaydınız dört. birden, ondan, yirmiden, yirmi birden. Bu sistem türünden oynamış olsaydınız tam beş. birden, ondan, yirmiden, yirmi birden, yirmi ikiden. birden, ondan, yirmiden, yirmi birden, yirmi ikiden. Bu türlü sistemden oynamış olsaydınız beş. Bu sistemden oynamış olsaydınız tam üç artı bir. Bakın artı da altı tam denk gelmiş oluyor. birden, ondan ve yirmiden. Ve diğer sistemlerden de bu sistem türünden de oynamış olsaydınız yine dört. birden, ondan, yirmiden ve yirmi birden. Bilen dört kişiydi. Yazmayın şekli bu hafta tam üsttekisi yüzde yüz tutmuş. Alttakisi de yüzde doksanı tutmuş. Sadece üç ile rakam denk gelmiş oluyor yani. Biz bile buradaki kurallara göre oynadık. Ve kurallara göre yapmıştık biz de zaten burada. Bakın burada hiç biz bir tane bile başını gördüğünüz gibi üç ile bile başlamamışık gördüğünüz gibi. Bakın hep bir, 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 yedi, yedi, bir, altı ile başlamışık gördüğünüz gibi. Ve kurallara uygun olarak yapmıştık biz de. Şimdi gelelim buradaki kaçırdığımız rakama bakın. iki yazdık, gördüğünüz gibi üç çıktı. on yazmışık, gördüğünüz gibi on bir çıkmış.
Bakın yirmi beş sayısını zaten bilmişik. yirmi sekiz sayısını zaten bilmişik gördüğünüz gibi. Şuradaki sayıları bile bakın. Bir sayı yukarı oynamış olsaydın, bu sayıda bir rakam yine yukarı oynamış olsaydın, iki tane sayıyı da aynı bırakmış olsaydın belki de sen de dört tane sayıyı da yakalayabilirdiniz yani. İşte bizim oynadığımız sayılar gördüğünüz gibi birer ikişer rakamlarla genellikle kaçabiliyor demiştik sizlere. Bakın on bir sayısını bile burada yazmışık gördüğünüz gibi bakın. Ve burada yirmi beş yirmi sekizi bile burada yazmışık gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim bu sayının hem çözümlüğüne, hangi sayılarla toplanmış hem hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz ve burada da çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. iki, bir daha üç. iki, bir daha üç. Her taraftan üç çakıyor bakın. iki, bir daha üç. Bakın üç sayısı şifrede bile var gördüğünüz gibi. üç sayısı bu şekilde denk gelmiş. Gelelim on bir sayısına. altı, beş daha on bir. altı, beş daha on bir. Ben bile dört tane yerde on bir sayısını banko basmıştım zaten ben. Bakın burada biz on bir sayılarını hep banko gibi basmışık gördüğünüz gibi. Bakın hep on birler hep burada gördüğünüz gibi. Bakın on bir sayılarını hep banko gibi basmışık bakın gördüğünüz gibi. Bakın on bir on bir sayılarını banko olabilir, çıkabilir diye düşünmüştüm ve doğru düşünmüştük. Ben de o şekilde çapraz toplamada banko olarak çekmiştim neredeyse. dört tane sayı. Bir keşke beşinci sayıya da on bir çekmiş olsaydık. Şimdi gelelim yirmi sayısına. on dokuz bir daha yirmi. on dokuz burada bir daha yirmi. Bakın on dokuz bir daha yirmi. on dokuz bir daha yirmi bakın. Her tarafta çünkü bir sayısı var gördüğünüz gibi. Gelelim burada yirmi beş sayısına. yirmi dört bir daha yirmi beş. yirmi dört bir daha yirmi beş. Bakın gördüğünüz gibi yirmi beşi geçen haftaki sayıdan bile almışlar gördüğünüz gibi. Gelelim burada yirmi sekiz rakamına. yirmi beş üç daha yirmi sekiz. yirmi beş üç daha yirmi sekiz. Bakın böylemesine çapraz denk gelmiş gördüğünüz gibi. Artıya gelince de artı altı nasıl denk gelmiş? Bakın bakın artı altıyı bile buradan almışlar. Bakın toplama şekli bile yapsanız yine geliyor. Bakın beş bir daha altı. beş bir daha altı. beş bir daha altı. Bakın her taraftan altı rakamı çakıyor zaten. Ben de onun için oradaki rakamı artı altıyı o şekil yazmıştım ben oradaki oynadığımız kolonda yani burada gördüğünüz gibi artı altıyı ben burada yazmışım zaten bakın. Şimdi size onu göstereyim. Bakın artı altıyı çakmışık burada. Bakın on bir yirmi sekizi burada çakmışık gördüğünüz gibi. Artı altıyı burada çakmışık gördüğünüz gibi. İşte biz de buradaki sayılara göre yapıyoruz ve burada altı da yine çıkabilir diye düşünmüştük ve altı bu şekil denk gelebilir. Buradan da alabiliyorlar zaten gördüğünüz gibi. Bakın yirmi beş sayısını zaten geçen hafta vardı gördüğünüz gibi. İşte buradaki sayılardan da toplama şeklinde bile denk geliyor. Bakın beş, bir daha altı, beş, bir daha altı, beş, bir daha altı. Bakın üç tane taraftan bile altı rakamı her taraftan çaktığı için artı altıyı da ben o şekil zaten yazmıştım zaten.
Gördüğünüz gibi bu türlü sistemden zaten beş gelmiş gördüğünüz gibi. Yazmayın şekli üsttekisi yüzde yüz, alttakisi de yüzde doksanı tutmuş. Ve şimdi gelelim burada yeni formülüze. Yeni formülümüzü yaptık arkadaşlar. Yeni formülümüzde çıkardığımız sayılar sekiz, on altı, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir artı beş, dokuz, on dört, on dokuz, yirmi beş, otuz artı üç, beş, on iki, yirmi iki, otuz bir, otuz üç artı dokuz, iki, sekiz, on üç, yirmi iki, otuz bir artı sekiz, bir, on beş, yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuz artı dokuz olarak çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre yaptık. Bu haftada en çok altıdan sonra artı kısımları üç, beş, dokuz, sekiz, on bir, on iki, iki, bir ve on. Şimdi bir tanesini ben örnek göstereceğim benim nasıl yaptığımı ve sizlere anlatmaya çalışacağız. Bakın sekiz sayısını buradan aldık. on altı sayısına gelince on bir, beş daha on altı. Böyle bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada yirmi üç sayısına. yirmi üç daha yirmi üç. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada yirmi dokuz sayısına. yirmi dokuz sayısına da bakın şu türlü toplama şekli yaptım ben. yirmi dokuz daha yirmi dokuz. Böylemesine çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada otuz bir sayısına. yirmi sekiz üç daha otuz bir. Böylemesine toplama şekli yaptık. beş sayısını da buradan aldık. Bakın artılar bazen burada, burada denk gelebiliyor. Bazen de böyle toplama şeklinde veya çıkartma şeklinde de denk gelebiliyor. Biz de bu şekil yaptık yani. Siz de buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz. Önemli olan buradaki sistem türlerine göre yapmak. Gördüğünüz gibi bu sistem türünden beş tane sayı tam denk gelmişti. Diyelim ki örneğin bu sistemden oynayacaksan nasıl oynayacaksın? Bakın bu sistemden, bu haftada gördüğünüz gibi bu sistemden denk gelmişti. Bir ne demek? birden dokuza kadar bir rakam oluştu demek. Örneğin ben üç sayısını en başa yazabilir miyim? Yazamazsınız. Bakın üç ile ilgili rakam yazma değilmiş burada. beş yazabilir miyim örneğin? Birinci rakama yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan ondan itibaren bir sayı oluşturacaksınız. ondan on dokuza kadar geçerli bu sayı. Örneğin on bir, beş daha on altı. on altıyı ben ikinci sayıya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan yirmiden itibaren bir sayı oluşturacaksın. Bakın buradan yirmiden itibaren diyelim örneğin yirmi, üç daha yirmi üç. yirmi üçü ben yazabilir miyim? Üçüncü rakama yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan bir daha yirmiden itibaren. Diyelim ki örneğin yirmi beş. yirmi beşte diyelim ki örneğin üçü topladınız. yirmi sekizi yazabilir miyim? Bakın. Burada yazabilirsiniz. Geleceksiniz burada son yirmilikten itibaren örneğin yirmi beş, örneğin yirmi beş veya diyelim ki örneğin toplama şekli yaptınız. Diyelim ki örneğin yirmi beş ya veya yirmi ile toplama şekli yaptınız. yirmi dokuz daha yirmi dokuz. yirmi dokuzu ben örneğin son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Yani buradaki yirmilikten bakın üç tane yirmilikten ve artı kısmında örneğin buradan alabilirsiniz yani. Yani bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. Diyelim ki yirmiden gördüğünüz gibi bu şekiller yapmanızı öneriyoruz. Yani yirmi üç, yirmi beş, örneğin yirmi, yirmi dokuz gibi rakamları bakın ona göre yazmanızı öneriyoruz yani. Buradaki sistem türlerine göre yapmanızı ve yazmayın şekillerine de çoğuna uymanızı da tavsiye ediyoruz yani.
Benim çok şüphelendiğim bir rakam var diyorsanız burada bir tanesini veya çiğneyebilirsiniz yani. Bunun yani ama hepsini çiğnememek şartıyla yapmanızı öneriyoruz. Kim arkadaşlarımız işte kupon paylaş, işte işte sen kupon paylaşmıyorsun, yok gösteriş yapıyormuşuk, işte şuymuş buymuş diye yazanlar var. Kardeşim kupon paylaşmaya ben mecbur değilim. Biz burada anlatıyoruz. Diyoruz ki biz de buna göre yapıyoruz. Buradaki toplama şeklini sen de yap. Sen de ona göre çapraz toplama şekli yap. Ona göre sistem yap. Şimdi biz burada kupon paylaştığımız zaman kardeşim burada çoğu kişi o sayıyı oynadığı zaman o kuponu, burada örnek verelim yani buradaki şeyinden. Diyelim ki örneğin bu kuponu sen aynısını, bu kuponun aynısını oynadığın zaman bu kuponun aynısını, bunun aynısını gördüğü zaman Milli Piyango İdaresi bakıyor ki bu bunu yüz kişi aynısını bunu oynamış. Ne yapıyor? Buna göre çıkartmıyor kardeşim. Az olan rakamlara göre çıkıyor. Az oynanmış rakamlara göre çıkıyor diyoruz. Anlatıyoruz. Millet yine yok diyor. Yok abi sen kupon paylaş. Kardeşim kupon paylaştığımız zaman o kupona hiçbir şey çıkmıyor. Çünkü herkes o numaraya yüklendiği için Milli Piyango İdaresi bunu görüyor ve ona göre rakamlar çıkartıyor ve oradaki rakamlara da hiçbir şey çıkartmıyor. Kuponun da hepsi de boşa gidiyor. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz kardeşim. Kupon paylaşmıyoruz kardeşim biz. Neymiş? Yok ben gösteriş yapıyorum. Gösteriş yapmıyoruz kardeşim. Biz burada diyoruz ki bak bu formülün sayesinde tutuyor diyoruz yani. Bu da senin toplama şekline bağlı. Biz burada ne diyoruz? Bu sayıları değiştirerek oyna diyoruz kardeşim. Gördüğünüz gibi bakın birer rakamla birer rakamla iki tanesi de tutmuştu gördüğünüz gibi. Bir sayıyla kaçmıştı. Bir sayıyla iki tane rakamla tutmuştu gördüğünüz gibi. İşte bu sayıları değiştirerek o şekilde oyna. Biz aynı kuponu paylaştığımız zaman o kuponu yüz kişi oynadığı zaman hiç gördün mü yüz kişiye beş artı bir tuttuğunu? Kimseye beş artı bir tutmaz kardeşim. yüz kişiye çıkartmaz yani. Biz kupon paylaşmamamızın, paylaşmamamızın nedeni bu. Genellikle yok abi kupon paylaş, yok işte e, e, kendine işte tutturuyorsun da işte burada bu, hava atıyormuşuk gibi bize yorumlar yazanlarla karşılaştık kardeşim. Yani bunu da şey yapalım. Biz kimseye şey yapmıyoruz kardeşim. Kupon paylaştırmıyoruz. Oynayacaksam diyoruz ki kardeşim buna göre oyna. Biz de bu sayıların üzerinden birer ikişer rakam değiştirerek oynuyoruz. Biz de aynı buradaki sistem türlerine göre oynuyoruz. Bir başka bir tür sistem türü oynamıyoruz tabii ki. Buradaki yazmayın kurallarına göre yapıyoruz yani. Biz aynı oradaki kuponumuzu paylaştığımız zaman o zaman o kupona hiçbir şey çıkmaz kardeşim çünkü. Biz onu sana söylemek istiyoruz yani. İsterseniz bu haftadan itibaren bir hafta önce şu olarak ben yine isterseniz deneyeceğim. Bakın o kupona hiçbir şey çıkmayacak. Ama bu sıra bize laf gelecek. Diyeceksin ya işte rastgele oynadın da abi işte ona tutmadı da işte öteki oynadığın kupona çıktı. Örneğin diyelim ki iki tane kupon şey yaptık. Bir tanesi kuponu paylaştık. Bu sıra diyeceksin ki abi hiçbir şey çıkmadı. Öteki oynadığın kupona çıktı. İşte çıkmayacak kuponu paylaştın diye böyle yorumlar gelmeye başlayacak. Bunu yüzde yüz biliyoruz ki öyle bir yorumlar geleceğini. O yüzden kardeşim kupon paylaşmıyoruz. Bunu da hatırlatmış olalım. Siz de buradan yapmanızı öneriyoruz. Böyle çapraz toplama şekli yaparak sen de buradaki sayıları bir alt bir üst olarak değiştir. Bazı rakamları aynı bırakmak şartıyla bu şekilde yap. Ve buradaki kurallara uygun yapmanızı ve buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz yani.
Biz de buradaki sistem türlerine göre yapıyoruz kardeşim. Kupon paylaşmıyoruz kardeşim. Bunu da hatırlatmış olayım. İster oyna, ister oynama, ister videoyu izle, ister izleme. Bu artık senin yeteneğine bağlı. Biz diyoruz ki buradaki sayıları değiştirerek oynuyoruz biz de. Buradaki sayıları değiştirerek oynuyoruz. üç geliyor, bazen de iki artı bir denk geliyor. Kupon paylaştığımız zaman o kupondan bize hiçbir şey çıkmıyor. Çünkü o kuponun üzerinden herkes yüklendiği için diyoruz. Herkes o kupona yükleniyor. Ondan sonra hiçbir şey çıkmıyor. Milli Piyango Sistemi görüyor ki bunu o numaralara çok yüklenmiş. Ne yapıyor? Sayıların hepsini ayıklıyor yani. Çünkü hepsi bir tane makinede toplanıyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Haftaya yeni şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.